Evet, yaklaşık bir 48 saat önce Elite Dangerous'ın 2020 oyun ödüllerinde bir gameplay oynanış videosu tanıtımı yapıldı. Bu video ile ilgili pek detay veremedim çünkü belirli şeyler vardı, onları halletmem gerekti. Bir ön araştırma yapmam gerekti, yani videoyu derinlemesine bir analiz etmem gerekti. Videonun sesini kıstım çünkü telif var. Bir önceki paylaşmış olduğum videoyu da kısa süre sonra kaldıracağım. Frontier kullanıcılarına spoiler verilmemesi konusunda biraz hassas davrandı sanırım. Videomuzu oynatıyorum. Böyle bir karşılama ekranı bizleri karşılıyor. Hemen başlayalım. Şimdi gördüğünüz gibi atmosfer tamamen dahil edilmiş. Şurada bir dağ var. Bu dağı görüyorsunuz. Yüksekliği muhtemelen geminin iniş yapacağı yer bu dağın yanında bir yer. Bir sonraki karelerde zaten göreceksiniz. Gerçekten şu an güzel bir başlangıç. Devam edelim. Evet, şu an bu dağın olduğu bölge şurası sanırım. Tahminime göre. Yani dokular falan bayağı geliştirilmiş. Normalde bu kadar net değildi oyunda. Yaklaştıkça gezegenin dokuları daha, daha çok netleşmeye başlıyordu. Ve şu an daha iyi olduğunu söyleyebilirim. İlerleyelim. Evet, gördüğünüz gibi bana biraz reflection, yani parlaklık yansıması çok fazla gibi geldi ama bunların önüne geçebilirler. Oyun motoru bence komple değiştirildi. Yani dokular falan çok iyi olmuş. Bir önceki videomuzda anlattığım şeyler şu an bu kareye dahil. İlerleyelim. Bakın mesela burada bir bulut su var, bir bulut var. Bu bize oyunda meteorolojik olayların gerçekleşeceği anlamına gelen bir ipucunu veriyor. Bulut olması. Güneş zaten puslu bir şekilde gözüküyor. İlerleyelim. Mesela buradan oyunda normalde şurada olduğunuzu varsayarsam şu karşıdaki tepenin yansımaları bu kadar net değildi. Yani büyük bir ihtimalle dağlardaki çok uzaklardaki dokuları bile en net şekilde görebileceğimizi anlıyorum ve gökyüzüne baktığımızda gökyüzü de gerçekten çok hoş gözüküyor. Bize o atmosfer izlenimini tamamen hissettiriyor diyebilirim. Evet, karakterimizin adım attığı yerlerde ayak izleri var, dinamik izler. Bu çok güzel bir ayrıntı olmuş. Ayak izleri gerçekten çok güzel bir ayrıntı olmuş.
Kıyafetli bir şekilde yürürken üstünden bir tane kobra geçiyor. Şimdi sol taraftaki askerin üzerine, oyuncunun üzerine dikkat edin. Onun suite'i tamamen farklı. Buradaki oyuncunun suite'i de soldakinden farklı. Çevreye baktığımızda gemiler iniş yapmış. SRV aracı, klasik SRV aracı. Evet, klasik SRV aracı. SRV aracının kapısı da ön tarafta diye biliyorum. Çünkü SRV araçlarının enkazlarının olduğu bölgede de kaçış kapısı olarak ön cam kullanılıyor normalde. Şu an ekranda gördüğünüz gibi zaten. Oynatalım. Burada birkaç detay var. Gece olduğunda muhtemelen o atmosfer etkisi birazcık azalıyor olabilir ama oyuncumuzun üzerinde bir tane aydınlatma cihazı var fener şeklinde. Bu da çevreyi aydınlatıyor. Bu da güzel olmuş. Gerekliydi zaten. Yani mağara tarzı bir yerler olursa veya karanlık üslere falan, hasarlı üslere girerken bu fener aydınlatma gerçekten çok işe yarayacak. Gökyüzünün manzarası da gerçekten çok iyi. Şuradaki nebulaları biraz tanıyabiliyorum. Artık oyundan aşina olduğumuz için oynatalım. Burada SRV araçlarını ardı sıra yarış yapar gibi giderken görebiliyoruz. Karşıda bulunan dağ videonun başındaki dağ olduğunu düşünüyorum. Ve gökyüzü gerçekten çok güzel ve muazzam bir manzaraya sahip. Ben burada ne çeşit ekran görüntüleri alabileceğimin hayalini bile kuramıyorum. Yani o kadar güzel. Çok güzel bir çıkış yaptılar. Ama şöyle gösterebilirim. Burada bir şey atlanmış gibi SRV araçlarının şeyleri yok. Tekerlek lastik izleri yok. Bu gerçekten atlanmış olabilir. Ama yaparlar diye de umuyorum. Burada oyuncumuz bir üstten çıkıyor. Karşıda bir tane turret var. Muhtemelen 10A turret falan 11A turret olabilir. Çok güçlü bir turret'a benziyor. Multikanon gibi bir şey. İki tane şey var. Namlusu var. Üst şeklinde. Bir de kapıdan çıkarken bir bekleme ekranı yok. Loading ekranı yok. Yani direkt kapı açılıyor ve açık dünyayla tanışıyorsunuz. Bu gerçekten optimizasyon konusunda da çok iddialı bir şey. Yani kapının işte açılmasını bekliyorsunuz. Bekleme ekranları falan. Araya sinematik sahneler. Bunlar yok. Direkt kapı açılıyor ve açık dünyayla tanışıyorsunuz. Burada da Anaconda'nın bir üstten kalkışını görebilirsiniz. Şurada bir tane iniş pedi gibi bir şey var sanırım. Buz tutmuş veya direkt buraya denebilirsiniz. Tam emin değilim. Dev sopun ortasına iner gibi. Burası bir ice world olmalı. Çevrede üsler var. Aydınlatma fenerleri var. Muhtemelen gece bunlar çok iyi aydınlatıyordur. Çünkü binaların yapısına kıyasla çok büyükler. Anaconda da bir yatay kalkış gerçekleştiriyor burada.
Bu arada Anaconda ile ilgili bir detay göstermek istiyorum. Anaconda'nın arkasında ateşin efekti var, bakın. Etrafta bir buharlaşma oluyor. Hani bu otobanlarda olur ya, sıcak havalarda. Aynı onun gibi. Burada da güzel bir manzara var. Bahsetmiş olduğum dağın kenarında, köşesinde. Burada bir gemimiz var. Alttan pilotumuz gemimizin landing gear'ından merdiven yardımıyla iniyor. Bakın bu da güzel bir detay. Güzel detaylandırmışlar ama şu merdiven olayı hoşuma gitti benim. Yani merdivenden inmesi bakın zaten belli ediyor. Oradan iniyor. İlerletelim. Esther's Hope'un üstündeyiz şu an. Burada sol tarafta dikkat ettiyseniz bir tane nöbetçi var. Sağ tarafta multikanon var bir tane. Turret şeklinde. Şurada bir tane kontrol merkezi gibi bir tane istasyon var. Karşıdan zaten bir tane oyuncuyu görebilirsiniz. NPC de olabilir. Şurada bir tane anten var. Bu iletişim aygıtı olabilir. Aydınlatma sistemleri var. Ondan sonra gözümüze çarpan daha neler var. Karşıdaki yapıların içindeki yansımaları görebiliyorsunuz. Bu da güzel bir detay. Tabi orada biraz yansımaz olduğu için belli oluyor. Normalde belli olmuyor. Şurada bir garaj var. Bu garajın büyüklüğü gerçekten çok büyük. SRV aracından farklı bir araç mı gelecek? Bundan da emin değilim ama gerçekten garajın girişi fazlaca büyük. Yani farklı bir araç tipi geliyor olabilir. Şimdi geldik oyunun kırılma noktalarından en önemli noktasına. Burada oyuncular belirli bir combat yapıyor. Aynı zamanda gemiler de bir combat yapıyor. Oyuncular işte şu çizgiyi görüyorsunuz. İçeriye bomba atıyorlar. Flash bombası duvara çarptığında yani sis bombası diyelim anlayacağınız tabirle tetikleniyor. Şu an ekranda görüyorsunuzdur zaten bombanın atılma sahnelerini. Flash bombasının tetiklenme sahnesini görebiliyorsunuz şu an. Aynı şekilde üstün devam olarak anlıyorum burayı. Daha GS olarak. Burada belirli bir combat yapılıyor zaten. Gemiler de birbirine lazer sıkıyor yukarıda. Burada da silahımız var. Silahımızın markası şu an gözükmüyor ama ilerleyen sahnelerde gözükecektir. Soldan beslemeli bir silah bu. Anladığım kadarıyla mekanik bir silaha benziyor. Sol taraftaki oyuncumuzun kaskının arkasında bir tane ışık belirmiş zaten. Eldivenlerin dokuları da çok gerçekçi. Kaplamaları ve modellemeleri, renklendirmeleri de çok hoş. Daha çok detaylar gelecektir zaten. Karşıda bir bombanın patlama anını görüyorsunuz.
Karşımızda hemen bir 25-30 metre ötemizde bomba patlıyor. Bakın çevresel farklılıklar da çok iyi. Bomba patladığında her taraf bir anda sallanıyor. Bir de bu zemin tamamen topraktan değil de bir metalin üzerinde olan zemin üzerine konumlandırılmış. Yani bu şu anlamada gelebilir. Yer altında gizli bölmeler veya yer altında üssün devamı şeklinde bölümlerde olabilir. Bu arada şu görmüş olduğunuz silah, ekranın sol köşesinde görmüş olduğunuz detaylandırılmış silah olabileceği anlamına geliyor. Çok benziyor gerçekten. Bakın şöyle bir geri geleyim de göstereyim size. Pek bir şey göremediniz ama bakın şu an bu silahın geri tepme özelliği olduğu anlamına geliyor. Yani silahın iç mekanizması komple bir hareket halinde. Recoil diyorlar bunlara. Tabi bunların modifikasyonları işte Red Dot arkasına magnifier veya holographic sight, dürbün, bu tarz şeyler takılabilir mi bilmiyorum. Bence takılabilir ve takılırsa da süper olur. Karşıdaki oyuncunun da sol üst köşesinde bir tane mekanizma var. Bu mekanizmada herhalde anladığım kadarıyla düşmanı kör etmeye yarayan bir tane ışık olabilir. Tam emin değilim ama buradan parlıyor gibi gözüküyor. Dikkatimi çeken bir şey daha var. Şu sol üst tarafta balkon gibi bir yer var. Orası da farklı bir yer herhalde. Yani dışarıya çıkmadan gözlem yapılabilecek bir noktalardan bir tanesi. Yani gözlem yapılması kolaylaştırılmış noktalar olabilir. Sol tarafta ağzı kapalı kargo rack benzeri şeyler var. Yuvarlak ve kare olmak şeklinde. Guardian yapısına da benziyor biraz. Bu arada yerdeki demirler, sağ tarafa bakın. Yani bence sağ tarafın altında bir üs var. Sol tarafsa tamamen toprak. Yani bu oyunda yeraltı olayları olabilir. Bir de karşımızdaki garajı görüyorsunuzdur. Şu an yakınlaştırdım. Bu garajda dediğim gibi ya SRV ama SRV aracı için çok büyük burası. Yani gerçekten belki tahminime göre sürprizler içerisinde yeni bir araç olabilir. Ki olmalı zaten. Bence olmalı. SRV aracı tek başına yetmez zaten. Bakın buradaki ateş sahneleri o kadar gerçekçi ki. Umuyorum ki bunu After Effects'te falan yapmamışlardır. Çok gerçekçi bir ateş sahnesi kullanılmış. Yani 2020 klasmanındaki bir oyunda olabilecek her şey oyunda var. Bir de ekranımdaki işte çözünürlük kayıplarını, ondan sonra FPS kayıplarını da hesaba katarsanız bence bu ateş, yani efektler vesaire gerçekten mükemmel. Şu an ateşin dalgalanmasını, çevreye saçmış olduğu buharı, nemi görebiliyorsunuz. Ateşin partikülleri var, külleri var etrafta. Yer altında dediğim gibi bir tane şey var, sanki başka bir bölme var ve orası da yanıyormuş gibi. Dediğim gibi bence yeraltı üstleri de olacak oyunda.
Ve şu an burası da bence bir yeraltı. Çünkü bu kadar karanlık olması hiç doğal değil. Yani yeraltı 2-3 kat bence de olabilir yani. Niye olmasın? Evet, burada da zaten pek bir detay göremiyoruz. Karanlık bir ortam ama burada da takımlar halinde işte belirli bir savaşa, belirli bir kombata doğru ilerleyen askerler var. Red Dot'larımız karanlıkta da parlayabiliyormuş bu arada. Bu da güzel bir info oldu bizim için şu an. Yani karanlıkta da metal nişangahımız varsa, iron sight varsa bu parlayabiliyor ve bizim nişan almamızı daha kolay hale getiriyor. Güzel bir detay. Burada sol taraftaki oyuncumuz karşıdaki mavi renkli kalkanı tetiklenen oyuncuyu ateş ediyor. Sol tarafta Acersoft'un istatistikleri var sanırım. Burada da bir çatışma anı var. Şu an görebiliyorsunuz. Sağ tarafta metallere veya yüzeylere ateş edildiğinde çıkan kıvılcım efekti var. İlerletelim abi. Burada da aynı şekilde bir combat ortamı var. Pek fazla bir detay yok. Bu arada holografik nişangahlar da karanlıkta parlama özelliğine sahip. Bu da bizim nişan alabilmemizi önemli ölçüde kolaylaştırıyor. Çok güzel bir işçilik çıkarmışlar. Burası da Aldebaran City. Pek fazla bir detay yok. Aynı şekilde bir önceki video. Burada da normal bir gemi geçişi var. Sol tarafta oyuncumuzun üzerinde feneri var. Bu belki farklı fonksiyonları da vardır. İşte işaretlemek gibi, düşmanı işaretlemek gibi haritada, Battlefield'daki gibi veya ne bileyim farklı özellikler, gece görüş, kör eden ışık gibi gibi birçok özelliği olabilir. Hepsini izleyip göreceğiz artık. Ve fragmanımız burada son buluyor. Gerçekten güzel bir işçilik çıkarmışlar. Yani güzel bir işçilik olduğunu söyleyebilirim. Şöyle bir durum var. Oyunumuz şu an Steam'de 61 TL ama yurt dışında dolar kuru ve sterlin kurlarıyla satılıyor. Şimdi daha önceki videomuzda tanıtamamıştık. Sizler görmüştünüz zaten. Bir kiosk var burada. Ondan sonra şu ekrandaki tüfek bir önceki sahnedekiyle aynı tüfek. Burada ayrıntılar daha çok net. Fotoğrafı da inceleyebilirsiniz. Yerdeki işaretler olsun. Her şey çok net bir şekilde gözüküyor. Oyuncumuzun üzerinde de bir tane kalkan var. Silahımızın mekanizmaları falan hepsi çok net bir şekilde gayet ortada. Ekranlardan da işlemler yapabiliyoruz sanırım.
Şurada bir tane oksijen tüpüne benzeyen bir şey var. Şimdi kullanıcı arayüzümüzü gösteren bir tane fotoğraf var. Frontier tarafından resmi olarak yayınlanmış. Yukarıda gördüğünüz gibi bir tane yön bulmanızı sağlayan derece cetvel tarzında bir şey var. Onun sol üstünde sıcaklık ve yer çekimini gösteren bir şey var. Sağ tarafta yazı dizilimi var. Koordinatlarını görebileceğiniz fütüristik bir yapıya sahip olmuş komple. Biraz yakınlaştıralım isterseniz. Bakın burada minimap'imiz var. Minimap sol üstünde Navigator'ı simgeleyen bir tane ikon var. Keşke yapıların işte duvarları falan da gözükseydi. Belki böylelikle gizli bölmeler falan da olabilirdi. Başka bir oyuncunun oksijenini ve yaşam barını görebilmemizi sağlayan ve aynı zamanda ismini ve durumunu da görebilmemizi sağlayan bir tane bar var. Bu da güzel olmuş. Oyuncunun kıyafeti var. Bir tane holosight nişangah ikonu var. Nişan almamızı sağlayan. Burada pek fazla gösterebileceğim herhangi bir şey yok. Şarjörümüz var. Bu kavisli bir yapıya sahip, yumuşak bir yapıya sahip. File gruplarımıza çok benziyor bu durum. File gruplarımızda da bilirsiniz ki böyle işte katmansal seçim tuşları olabiliyor. Mouse'un sol klik ve sağ klik tuşunu ateş etmeye veya bomba atmaya ayarlayabileceğimizi tahmin ediyorum. Holosight'ımız var. Bu kenarları aydınlatılmış camdan yapılmış. Gece veya karanlıkta nişan aldığımızda hedefi görebilmemizi daha çok kolaylaştıran bir yapıya sahip. Sol altta oyunun ana kullanıcı arayüzü merkezi burası aslında. Burada çeşitli ikonlar var. Bu ikonların çoğunun ne anlama geldiğini bilmiyorum. Soldan iki tanesini bilmiyorum mesela. Şurada bir enerji ikonu var gördüğünüz gibi. Onun yanında bir tane kalkan var. Şu ikisi soldakini tahmin edemedim de kalkan zaten kalkanımıza ait olduğunu biliyorum. Onun yanında hemen O2 yazıyor, oksijen. 3 katmanlı bir tane kalkan efekti var. Bu gemilerimizden aşinayız zaten buna. Sol üstte mesajlaşma ikonları var. Şu üstte 3 yazıyor. Bu 3 ne anlama geliyor bilmiyorum. Belki de bizim level'ımızı gösteriyor olabilir veya kalkan, shield booster'ımızı gösteriyor olabilir. Net bir şey söyleyemem açıkçası. Ama genel anlamda güzel. Bakın dokular falan da güzel olmuş. Acayip detaylandırmışlar. Çok iyi detaylandırmışlar. Şurada şey var. İlginç, kapıyı açma düğmesi gibi aynı. Bakın dereceleri görüyorsunuz zaten, yakınlaştırdım biraz. Şurada tam bir ortalama işareti var.
Burada da aynı şekilde şarjörümüzün çıkarılmış halini görebiliyorsunuz. Şarjör yuvasını. Güzel bir şey olmuş, tasarım olmuş. Klasik ve modern tasarım olmuş. Kıvrımları çok yumuşak bir tasarım. Şurada bir hoparlör gibi bir şey var. Acaba o ne işe yarıyor? Belki de Kovas'ın sesi oradan geliyor olabilir. Yani mantık olarak öyle düşünüyorum. Aynı şekilde burada da pek bir değişiklik yok. Minimap'te bu sefer düşmanlar yuvarlak olarak gözüküyor. Belki de burası bir hava kilidi olduğu için ve ileride dışarısı olduğu için oluyor olabilir. Burada yazı yazıyor. İlginç, dikkatimi çekti. Dışarıda tarıt falan da olabilir bu yuvarlaklıklar. Bilmiyorum. Net bir şey söyleyemiyorum arkadaşlar. Ama genel olarak oyunun kullanıcı arayüzleri böyle. Belki oyuna CSGO gibi maçlarda getirilebilir. Şimdi bakın burada da dışarıda bir sahne var. Kullanıcı arayüzü eşliğinde. Burada dikkatimizi çeken birden fazla şey var. Bir anakonda var. Anakonda normal bir anakondaya göre bence daha fazla detaylandırılmış gibi duruyor. Yani model olsun, ışık, doku, bunlar çok fazla detaylandırılmış. İniş takımları olabilir herhalde orası. Bakın yerde bir tane oyuncu ölmüş. Şurada da elinde Kriss Vector benzeri bir tüfek var. SMG tarzında. O da güzelmiş. Karşıda da bir tane oyuncumuz var. Pilot var. Muhtemelen bunlar takım halinde. Bakın kıyafetlerin katmansal dizilimi ve modellemesi de çok iyi. Jetpack'imiz var. Jetpack de çok hoş. Şurada sağ tarafta takılabilir bir slot tarzında bir şey var. Acaba jetpack'e veya kıyafete ek olarak bir şeyler takabilecek miyiz? Burada ateş ediyor zaten. Pistol da var. Çivi tabancasına benziyor aynı. Bakın burada da bir nişan almamızı sağlayan bir tane ikon var ve burada da bir tane varil var. Patlamış. Yani düşmanlarımızın yakınındaki patlayıcı varilleri patlatabileceğimiz anlamına geliyor bu bence. Bu da güzel. Şurada da bir tane tarıt var. Bu da dikkatimden kaçmadı. Evet, şimdi geldik buraya. Bu da güzel bir sahne çünkü burada karşımızdaki oyuncunun kalkanı tetikleniyor. Yani kalkan acayip kendini ortaya koyuyor. Sağ üstte de bildirimlerimizin geldiği bir tane alan var. Bunu da burada keşfetmiş oluyoruz. Yani normalde Elite Dangerous'ta bir suç işlediğinizde sağ üstte geliyordu geminizde. Burada da artık burada geliyormuş. Bu da güzel. Güzel bir info oldu bu da. Bakın 100 kredi yazılmış. <laughs> Az önceki işaret vardı ya, ondan büyük ihtimalle. Aynı şekilde pek fazla bir değişiklik yok.
Kalkan çok güzel ya. Gerçekten acayip detaylandırmışlar. Kalkanın çok estetik bir tasarımı var. Yani normal gemideki kalkandan daha iyi tasarlanmış diyebilirim. Bakın, hedefe ateş ettiğinizde merminiz veya artık her neyse bombanız hedefe ulaştığında, tesir ettiğinde böyle bir çarpı işareti çıkıyor. Kablolara bakın. Anakonda'daki kablolar geldi aklıma. Hani şu bantlarla yapıştırılan kablolar var ya. Gerçekten güvende uçmamamızı hissettiren kablolar. Burada da oyuncunun sol üstündeki mekanizma var. Sanırım kör etmeye yarayan bir mekanizma. Hem de aydınlatma olarak kullanılabiliyor. Burada da hava kilidini açıp veya kapatan bir tane düğme var diye düşünüyorum. Pistolumuz arkadan beslemeli bir tane pistol. Tasarım açısından yumuşak hatlara sahip ve fütüristik bir yapıya sahip. Fire Groups'ları var aynı zamanda. Bundaki point biraz daha farklı tasarıma sahip. Tabii videomuz şu an için bu kadar. Bununla ilgili bir fiyat düzenlemesi yapılmış. Türkiye'ye özel de bir fiyat düzenlemesi yapılmış. Normalde 309 liraya denk gelirken onların sterlin hesabından Türkiye'nin fiyatı 61 TL olarak belirlenmiş. Ama bu fiyat ön sipariş için geçici mi kalıcı mı bilemeyiz. O yüzden almanızı tavsiye ediyorum. Tabii şu an dünyadaki bütün fiyatları ekranda görüyorsunuzdur. Bütün ülkelere ayrı olarak hemen hemen fiyatlandırmalar yapılmış. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Gelişmelerden haberdar etmeye devam edeceğim arkadaşlar sizleri. Kendinize çok iyi bakın.